Mine Kırıkkanat, dıgıdık, dıgıdık, uygarlık. Avrupalı takımın toplumsal belleğine, Türk kavramıyla ilgili ilk olumsuz imge, Atilla'nın çapulcu ordularıyla karşılaştıkları dört yüz ellili yıllarda düşmüştür. Şimdi bu sözler üzerine, bu satırların yazarına nefretle karışık bir tutku besleyen mürteci milliyetçi kesimin sosyal medyada koyacakları tepkileri görür gibiyim. Nedense tepkilerini göstermektense hep ayıp yerlere koymaya meraklı bu zevat, en terbiyeli olasılıkla, vay, sen Ulu Hakan Atilla'ya nasıl çapulcu dersin, diye naralanacaktır. Oysa Atilla, günümüz babalarının beslediği çapulcu çetelerinden birkaç kat daha fazla harami besleyen, büyüyecek bir mafya babasıydı, o kadar. Gömlek üstünlüğü, ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz, düsturundan hareket edersek, tarihte Atilla ordularının yaptıklarıyla Alaaddin Çakıcı'nın, Kürşat Yılmaz'ın, Dündar Kılıç ya da iktidarla ters düşüp itirafçı olmasaydı muhaliflerin kanını içecek Sedat Peker ve benzeri gibi herhangi bir mafya babasının etkinlikleri arasında yalnızca çap farkı, gömlek üstünlüğü görürüz. Nedir Atilla'nın becerileri? Macaristan'da barbar Kral Rugas'ın yerine geçen Atilla'nın ilk işi, öz kardeşi ve rakibi Bılda'yı temizlemek olmuştur. Çevresine akın akın toplanan harami ordusuyla Balkanlara saldırmış, haraç veren topluluklara dokunmayıp haraç vermeyi kabul etmeyen halkları yağmalamıştır. Örneğin ikinci Theodosius'tan iki kez haraç alıp Konstantinopolis'in yönetimindeki Balkan topraklarına ilişmemiştir. Fransa'da Metz kentini yağmalamış, haraç ödeyen Truva kentini rahat bırakmıştır. Milli Cürüm Federasyonu eksik. İtalya'da Aquileo, Milano, Padova bölgelerini talan edip Papa birinci Leon'un verdiği haracı cebe atınca, Macaristan'daki inine dönmüş, döner dönmez ölmüş, öldükten hemen sonra da kurduğu sözümona imparatorluk darmadağın olmuştur. Yasalar mı yazdırmıştır Atilla? Kayıtlı kuyutlu, gelenekli görenekli devlet falan mı kurmaya çalışmıştır? Yok canım, vergi bile toplamamıştır. Harami ordularıyla ayakta tuttuğu ekonomi sistemi, başkasının kurduğu sistemden haraç, başkasının uygarlığını yağma ve birikimini talana dayalıdır. Bizdeki mafya babalarının birbirlerine düşmeyip bir Milli Cürüm Federasyonu çatısı altında birleştiğini düşünün, işte öyle bir şeydir Atilla'nın harami imparatorluğu. Atilla, bir Hun mafyası imparatorudur. Ancak bizim tarih kitapları Atilla'nın Hunların başına geçmiş bir Türk olduğunu övünçle yazarlar. Babalığımız mafya. Batılılar uydurmuş da biz onlardan mı ithal etmişizdir Atilla'nın Türklüğünü, yoksa biz mi sahip çıkarak inandırmışızdır Batı'yı Atilla'nın Hunları yöneten bir Türk olduğuna, doğrusu bilmiyorum. Ama bildiğim ve emin olduğum tek gerçek, her Batılı'nın bilinçaltında Türk sözünün önce Atilla'yı çağrıştırdığıdır. Atilla deyince de Avrupa'yı kasıp kavuran, yangın yerine çeviren bir yağmacı barbarı anımsarlar.
Zaten bizim ellerde doğan, yaşayan ve Orta Asya'daki etnik kökenlerle hiç ilgisi kalmayan Türklerin, niçin ve ısrarla ne kadar çekik gözlü Moğol, Hun ve benzeri varsa hepsini atalarımız diye bağırlarına basmasını, yakıp yıkmaktan oluşan tarihlerine sahip çıkmasını, hatta övünmesini ve onun bunun malını iç etmekten oluşan cengaverlik becerileriyle böbürlenmesini asla anlayamadım. Yılanı değil, yalanı ezmek. Aslında anlıyorum da insan olarak kabullenemiyorum anladığımı. Yoksa anlamayacak ne var? Aynı Türkiye, bugünün çetecilerine, çapulcularına, mafyacılarına, hırsızlarına ve hatta katillerine de, Türkiye seninle gurur duyuyor diye bağırıyor, gurur da duyuyor. Değişen bir parametre yok dünden bugüne. Bu parametrelere ters düşen ve aykırı kalanlar, aslında böylesine açık seçik bir asalak sürüngenliğe hala hayret eden bizleriz, yani bir avuç üretken ve düşüngen insan. Şimdi durup dururken niye bin beş yüz yıl öncesine gittim, neden Atilla'ya sardırdım, diye merak ediyor olabilirsiniz, değerli okurlarım. Çünkü yarın Kurban Bayramı. Ben de Atilla mitini kesmeye karar verdim. Yalanın başını koparıp derisini itinayla yüzeceğim. Hepinize kansız bayramlar dilerim. Kırmızı beyazlı, küçük kareli bir masa örtüsü, bir şarap kadehi. Bir demet çiğdemin kokusu çöktüm bir iskemleye. Şarapla özdeşleşti bütün geçmişim. Bir güzel, bir hoştum. Ne geçmiş ne gelecek. Her şey boştu. Kendimi hazırladım. Yeni geleceklere. Melih Ziya Sezer. Y N, tatile çıktım. Sizlere bu sütunda üç pazar boyunca tam yirmi yıl önce yazdığım ve hala gıcır gıcır, tek bir kırışık almadan gerçekliğini koruyan bir makale dizisi sunacağım. Yukarıda okuduğunuz satırlar, işaretli yere kadar, ilk kez iki bin birde yayımlandı. Yazıdaki babalar sıralamasına Sedat Peker yeni eklenmiştir, o kadar. Beğeneceğinizi umarım.